Selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nasıl ücretsiz bir şekilde Steam cüzdan kodu kazanabileceğinizi göstereceğim. Tam 12 dolar değerinde arkadaşlar bu kazanabileceğiniz Steam cüzdan kodu. Aynı zamanda ilk videoma da hoş geldiniz. Normalde oyun videosu çekmeyi planlıyordum. Ama böyle bir şey gördüm, böyle bir haber gördüm. Hemen sizleri bilgilendireyim dedim. Arkadaşlar bir link vereceğim size. Aynı zamanda vereceğim linkten girip bana destek olmuş oluyorsunuz. Puan sisteminde, yani ben puan kazanıyorum. Onu da açıklayacağım az sonra sizlere. Arkadaşlar şimdi vereceğim linkte böyle bir şey çıkıyor karşınıza linke girdiğinizde linke. Buradan join now diyoruz arkadaşlar. Burada bunları dolduruyorsunuz. Burada da işlem soruyor. 1x3 işte onu soruyor. Burayı doldurduktan sonra bunları da tıklayıp join now diyoruz. Ama kayıt olmadan size bilgi vereyim. Mesela bugün arkadaşlar 4 Mayıs Pazartesi. Mesela siz bu videoyu 6 Mayıs Salı'da izliyorsanız bu doğum günü kısmını bir sonraki güne ayarlayın. Puan sisteminde dediğim gibi az önce puan sisteminden bahsettim birazcık. Puan sistemini açıklayacağım dediğim gibi tekrardan. Puan sisteminde bir şey var arkadaşlar. Doğum gününüzde sizlere böyle ödüller veriyor. Doğum gününüzde ödül veriyor, daha doğrusu puan veriyor. Siz bu puanla da alışveriş yapabiliyorsunuz. Açıklayacağım onları da dediğim gibi. Burayı dolduruyoruz arkadaşlar. Benim hesabım var. Bu arada hesabınız varsa tekrar buradan kurmanızı öneririm. Daha iyi olur. Ve benim hesabım var. Ben bir hesabıma giriş yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hesabıma giriş yaptım. Böyle bir şey çıkıyor karşınıza hesabınıza giriş yaptığınızda. Buna basıyoruz. Eğer böyle bir şey çıkmazsa direkt burası da çıkabilir karşınıza arkadaşlar. Evet, buraya geldiğimizde buradan ödüllerim kısmına giriyoruz arkadaşlar. Buradan burası, burada açıklayayım. Burası rank sistemi arkadaşlar. Böyle rankınız puan kastıkça, rankınız arttıkça böyle ödül alabiliyorsunuz. Mesela Platinum'da VIP falan da varmış. Böyle bunları kasabilirsiniz. Buradan earn diyoruz. Evet, şimdi burada nasıl puan kasılır buraya göstereceğim öncelikle. Sonradan puan kasıp ne alabileceğinizi göstereceğim. Nasıl puan kasılır derseniz arkadaşlar böyle bir yer geliyor karşınıza. En alttan başlıyorum. Günlük bu siteye hep giriş yaptığınızda bir günde bir ama bir puan kazanıyorsunuz arkadaşlar. Siteye giriş yapmanız yetiyor. Doğum gününüzde bir yılda bir 100 puan kazanıyorsunuz. Size de az önce de bahsettim sizlere. Bu hesap hoşuma zaten. Buraya bir arkadaşınız sizin linkinizle siteye girerse Seren işte şey kazanıyor. Siz 10 puan kazanıyorsunuz. Bir de arkadaşlar ben benim linkimle girerseniz de mutlu olurum. Beni desteklemiş olursunuz. Ben puan kazanırım.
Böyle arkadaşlar, bu da bu iki tane kullanabiliyorsunuz. Bunu saatte bir demek oluyor galiba. Mont saat sanırım, tam hatırlamıyorum. Bir arkadaşınız bu da monitör alırsa sanırım öyle yazıyor yani. 300 puan kazanıyorsunuz. Bu da aynı şekilde 2 saatte bir kullanılıyor. Yani mont saat eğer. Arkadaşınız bir şey alırsa bu da sanırım 100 puan alıyorsunuz. Sanırım diyorum sürekli çünkü hani İngilizcem çok yok. Bu da 2 saatte bir. Arkadaşınız kayıt olursa bu da arkadaşlar, bunu da böyle 5 saat 5 kere kullanabiliyorsunuz 1 saatte. Bu da, bunu tam bilmiyorum. Buna basalım bakalım. Neymiş bu? Ha, bunun ürün kaydı falan ne ilgili, hani MSI ürününüz varsa da böyle şey yapabiliyorsunuz. Fazladan puan kazanabiliyorsunuz. Tekrar şuraya gelelim. Buraya gelelim. Bu da arkadaşlar bir anket yapabiliyorsunuz. Bu anketi yapalım beraber. Ben yapmamıştım. Diyor ki how do you... Ha, bu arada arkadaşlar şu sağ tık şunu Türkçe yapalım. Bu sağ üstten şunu Türkçe yapabilirsiniz buradan diller kısmından. Tabi isterseniz. PC markalar tipik olarak nasıl öğrenirsiniz? Ben sosyal medyadan öğrenirim. Arama motoru diyelim. Aşağıdaki markalar hangilerinin farkındasınız? Lütfen uygun olanların tümü seçin. Farkındasınız derken herhalde ben yani kullandıklarınız olabilir. Tam biraz Türkçe'de bu şey var çevirmede. Lenovo diyelim. Asus diyelim. Yani bu kadar yapalım. PC donanım satın alma ilgili olarak tipik önce sıralama sırasında marka hakkında karar verir misiniz? Ben önceden karar veririm. Hangi markanın satın alacağına dair karar verirken bu faktörlerden fiyat, konfor, mani, malzeme. Zaten malzeme iyi olursa dayanıklılık da iyi olur. PC donanımı hakkında sıklıkla satın alıyorsunuz. PC donanımı 2 yılda bir daha fazla yani. Niye 2 yılda bir PC donanımı? Ha, PC donanımı. Ha, benim laptop olduğu için şey değil. PC donanımı satın almadan önce satış kuponlarını nasıl görürsünüz? Yani ara sıra, yani beklemem ben genelde ama ara sıra diyelim. Satış promosyonu. Ben bu <laughs> hepsini yapıp geleyim arkadaşlar. Uzun sürecek gibi duruyor çünkü. Evet arkadaşlar, hepsini yapıp ben şurada sunmak dedim. Burayı güzel yazdım sadece. Ödüllerim kısmına gelip buradan şimdi biz puan kazandık. Buradan da nasıl puan kazandığınızı, nereden kazandığınızı falan da görebiliyorsunuz arkadaşlar bu arada. Devam edelim. Böyle yani arkadaşlar, işte burada da işte ürününüzü falan girebiliyorsunuz. Ürün kaydınızı yapabiliyorsunuz diye biliyorum.
Şimdi arkadaşlar puanınız böyle geliyor. Buradan mesela 600 puanınız varsa 12 dolarlık, tam 12 dolarlık Steam kod alabiliyorsunuz. Şu anlık hani bugün 4 Mayıs, kaç bugün 4 Mayıs Pazartesi 2020, 84 TL yapıyor. 84.34 hatta, yeni baktım yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Böyle yani. Bu da şey bir dahaki bu ranklara ulaşmak için kasman gereken puan diyor. Evet arkadaşlar, bu kadar videomuz. Umarım beğenmişsinizdir. İlk videonun heyecanı var. Hızlı konuşmuş. İşte hatalarım olabilir. İlla ki vardır. Umarım beğenmişsinizdir bu videomu. Hatam varsa da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Aynı zamanda Discord sunucumuz da çok yakında açılacak arkadaşlar. Onu da bir sonraki videoda ya da açılacağı zamanki video artık ne zaman denk gelirse ileteceğim sizlere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve görüşmek üzere.